Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer rektörüm, kıymetli protokol üyeleri ve çok değerli katılımcılar. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün üniversitemizin onur konuğu olarak aramızda bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a hoş geldiniz demekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu önemli ziyaretiyle üniversitemiz ve şehrimizi onurlandırdığı için kendisine içten şükranlarımı sunuyorum. Öncelikle dünyanın dört bir yanında yaşanan ve özellikle Filistin'de İsrail'in masum insanlara yönelik gerçekleştirdiği saldırıları şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. İnsanlık adına kabul edilemez olan bu vahşeti derin bir üzüntüyle karşılıyor, bir an önce barış ve adaletin tesis edilmesini diliyorum. Değerli katılımcılar, Türk milletinin her bir ferdi için Kıbrıs milli bir mesele olarak kabul edilir. Akdeniz'in doğusunda stratejik bir konuma sahip olan ada sadece Türk dünyası için değil, aynı zamanda uluslararası ilişkiler ve ticaret açısından da önemli bir noktada yer almaktadır. Kıbrıs'ın eşsiz coğrafi konumu, tarih boyunca devletler için vazgeçilmez bir stratejik ve ticari üs olarak görülmüştür. Bu sebeple Kıbrıs sadece bir ada değil, aynı zamanda çok daha büyük bir anlam taşımaktadır. Kıbrıs, milletimizin bağımsızlığının savunma hatlarından biridir. Yeni bir dünyanın inşa edildiği ve Doğu Akdeniz üzerinden hakimiyet mücadelesinin yürütüldüğü günümüz konjonktürü bunun en büyük ispatıdır. Kıbrıs Adası tarihi boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış ve kültür açısından önemli bir merkez olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu döneminde uzun yıllar Türk hakimiyetinde kalan ada, geçmişten günümüze Türk kültürünün ve medeniyetinin bir parçası olarak varlığını sürdürmektedir. Bu nedenle bugün burada Süleyman Demirel Üniversitesi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a fahri doktorasını sunmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Şimdi senatomuzun kararını izninizle okumak istiyorum. Sayın Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda tanınması ve kabul görmesi için önemli adımlar atmanız, uluslararası platformlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını savunmanız, çeşitli diplomatik girişimlerde bulunarak ülkenizin sesini uluslararası kamuoyunda duyurmanız, ülkenizin siyasi ve ekonomik istikrarını sağlamak için önemli kararlar almanız, Yönetim kabiliyeti ve politik vizyonunuz ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişimine büyük katkıda bulunmanız, uzun yıllara dayanan siyasi tecrübeniz ve bilgi birikiminiz ile siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanlarında ciddi bir yetkinlik ve uzmanlığınızdan dolayı Üniversitemiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümünün teklifi ve Üniversitemiz Senatosu'nun yedi Haziran iki bin yirmi dört tarih altı yüz otuz sekiz Taksim bir sayılı kararınca şahsınıza Fahri Doktora payesinin verilmesi kararlaştırılmıştır. Bundan sonra da durmadan ve yorulmadan hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem de Türk milletine hizmet yolunda yapacağınız çalışmalarda üstün başarılar diler, takdir, minnet ve saygılarımızı sunarız.